Hocam bir de şu var. Evrimi ateistler ya da çoğu ateist dine karşı silah olarak kullanır, değil mi? Evrim ile İbrahim'i dinlerin pek bağdaşmadıklarını söylerler. Ki bence gayet de bağdaşır, sorun yok ama her neyse. Fakat evrim aynı zamanda, naturalist evrim, Darwinci evrim aynı zamanda bizim niçin objektif ahlaka, objektif değerlere sahip olamayacağımızı da gösteriyor. Kazaların ürünü saçma sapan bir türüz lan biz. Hasbelkader oluşmuşuz. Hasbelkader mutasyonlar geçirmişiz. Başka bir şekilde de evrilebilirdik ve o zaman da benimsediğimiz o ahlak anlayışının objektif olduğunu zannedecektik. Şimdiki ahlak anlayışımızın nasıl objektif olduğunu iddia ediyorsak. Naturalist bir evrimde insanın değere sahip olduğunu göstermek o kadar zorlama ki, o kadar zorlama ki. Senin bu düşündüğünü Şengör niye düşünemiyor? Abi ne alaka Celal Şengör şimdi Allah aşkına? <laughs> Celal Şengör ChatGPT mi Allah mı? Celal Şengör dediğin adam primatlar bokunu yer, bok yemek işkence, yedirmek işkence değildir diyen bir adam amına koyayım. Hayvan gibi metafizik şartlanmaları var. Dini, değerleri, ahlakı, görevleri en son konuşacağım ve en son kulak kabartacağım adamlardan biridir. Dümdüz yeni ateist. Tam cuk böyle. Dümdüz yeni ateist. Ve adamın ahlak anlayışı o kadar keyfi ki. Bok yedirerek işkence yapmak ahlaksızlık değildir diyor. Hatta işkence bile değildir diyor. Ama neymiş? Celal Şengör'ün sesiyle yapay zeka ilahi okutursan bu ahlaksızlıkmış. Dava edecekmiş yapanları. Ahlakın keyfiliğine bak, keyfiliğine, keyfiliğine. Bir dayanağı yok ki ahlakının. Bir temeli yok. Kriteri ne? Neye göre iyi, neye göre kötü diyor. İşte biz bir günde ilahi buyruk teorisini savunmadık. Bir günde Tanrı yoksa ahlak keyfidir, sübjektiftir der olmadık. Modern dönemde ve aydınlanma döneminde ve günümüz postmodern döneminde Tanrı devreden çıkarıldı ama ahlak hala Tanrı varmış gibi konuşulmaya devam ediliyor. Bir dakika. Tanrı'nın olduğu durumdaki gibi konuşamazsın şu an ahlak hakkında. Çünkü sen yasa koyucuyu kaldırdın. Ve yasa koyucu yoksa ortada bir ahlaki yasa da yoktur. Her şey serbesttir. Ahlaksızlık, ahlaki yanlışlık diye şeyler yoktur.